ÇPN Akademi'ye hoş geldiniz çocuklar. Ben Hakan Hoca. Bugün sayı basamakları konusunu işleyeceğim çocuklar. Haydi başlayalım. Arkadaşlar sayı basamaklarında doğal sayılarda çözümleme. Önce doğal sayılarda çözümleme. Bakın burada çözümlemeyi çok kullanacağız. Arkadaşlar biz günlük hayatta bakın onluk sistemi kullanıyoruz. Yani matematikte biz günlük hayatta onluk tabanı kullanıyoruz. Mesela 10 tabanında iki basamaklı sayı, bakın bu iki basamaklı sayıyı biz A çarpı 10 üzeri 1, sonra B çarpı 10 üzeri 0 yazıyoruz. Yani biz bunu böyle çözümlüyoruz. Mesela 3 basamaklı bir sayı olduğunda arkadaşlar, bakın 3 basamaklı sayı olduğunda A çarpı 10 üzeri 2, sonra B çarpı 10 üzeri 1, sonra C çarpı 10 üzeri 0 diyoruz. Arkadaşlar buradan da bakın çözümlemiş oluyoruz. Genelde bana öğrenci arkadaşlarımız şunu soruyordu. Hocam neden böyle 10, 10'un karesi, 10'un kübü, 10'un üzeri 4 gibi oluyor? Arkadaşlar biz günlük hayatta onluk sistemi kullanıyoruz. O yüzden her zaman bu arkadaşlar karşımıza gelecek. 100A artı 10B artı C. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın AB ve BA iki basamaklı sayılar. Arkadaşlar bakın burada iki basamaklı sayılar demediği süre içerisinde AB 2, A çarpı B'dir. Buna çok dikkat ediyorsunuz. Bakın iki basamaklı sayı derse o çözümleme metodunu kullanabiliriz. Mesela burada burası birler basamağı, burası onlar basamağı arkadaşlar. Yani bu 10A artı B. Arkadaşlar bunu yapalım. Birler basamağı, onlar basamağı. Bu da 10B artı A. Bakın 10A, 1A daha 11A. 1B, 10B daha 11B. İşte arkadaşlar biz bu sayıyı çözümlemiş olduk. Aynı şekilde arkadaşlar burası birler basamağı, burası onlar basamağı. Yani 10A artı B. Bakın eksi. Bakın burası birler, burası onlar. 10B artı A da buraya deriz. Bakın 10A'dan 1A çıkarın. 9 parantezinde A eksi B olur arkadaşlar. Evet, bu sayfamızı geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burada iki tane örnek var ve sayı basamaklarında çok gelen arkadaşlar karşımıza çok gelecek sorulardan birileri. Şimdi burada diyor ki BCA ve ABC 3 basamaklı sayılardır diyor. 2ABC ve BCA toplamındaki A rakamları 2 arttırılırsa. Arkadaşlar A rakamı 2 arttırılırsa bakın A yüzler basamağında olduğu için 200 artar. Değil mi arkadaşlar? 200 artar. Yani 200 oldu. A rakamını 2 arttırdım arkadaşlar. Bakın burada A birler basamağında olduğu için burada da 2 arttı. Artı 2 oldu. Şimdi B rakamlarını bir azaltalım. B rakamı onlar basamağında olduğu için arkadaşlar 1 azaltıyorum. Yani eksi 10B azaldı. Burada arkadaşlar bakın burada da yüzler basamağında, o yüzden eksi 100 oldu arkadaşlar. Bakın yüzler basamağında B. Çünkü B rakamını 1 azaltıyorum. Peki C rakamını 2 azaltırsam, C rakamını 2 azaltırsam arkadaşlar 2 azalırsa bu eksi 2 olur sevgili arkadaşlar. Bakın eksi 2 olur. Peki burada C rakamını 2 azaltırsam burada da onlar basamağında olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Onlar basamağında olduğu için eksi 20 oluyor.
Bakın arkadaşlar burada 2 ile çarpıyorum tabii. 2 ile çarpıyorum. Şimdi buradan 200, 190 oluyor. 190, 188. 2 çarpı 188. Bakın buradan sevgili arkadaşlar eksi 120, eksi 118 oluyor. 2 ile bunu çarpın 16. 2 ile 8 çarpın 16 idi 17, elde 1 vardı. 2 ile 1 çarpı 2 3. Buradan da eksi 118'e top çıkarın. 376'dan 118 çıkarın arkadaşlar. 16'dan 8 çıkar 8. Burada 6 kaldı. 6'dan 1 çıktı 5. Arkadaşlar burada 3'ten 1 çıktı 200. 258 ne oldu arkadaşlar? Artış oldu. Arkadaşlar işlem hatası yapmadığıma dikkat edin. Arkadaşlar lütfen. Bakın burada bir dosting hatalı basamak sorusu var arkadaşlar. Bakın bu hatalı basamak kaydırma soruları var ya, gerçekten öğrencilerin başına bela. Ama size arkadaşlar çok pratik yol göstereceğim. Gerçekten sorulardan hiç korkmayacaksınız. Arkadaşlar bakın diyor ki CDE. Bakın CDE 3 basamaklı sayısı. AB ve bakın AB ve FG 2 basamaklı sayılardır diyor. Adam AB ile 25'i çarpıyor. Bakın FG'yi bir basamak sola kaydırıyor. Yani yanlış, bakın çarpma işlemini yaparken bakın FG'yi yanlışlıkla sola bir basamak ne yapıyor? Fazla kaydırıyor. Eğer işlem doğru yapılsaydı sonuç ne olurdu? Şimdi sevgili dostnikler, yapmamız gereken tek şey şu. Biz 5 ile şu AB 2 basamaklı sayısını çarptığımda burası 5 tane AB olmuyor mu? Evet hocam oluyor. Peki 2 ile AB'yi çarptığımda burası 2AB olmuyor mu? 2 tane de AB burası oluyor. Ama arkadaşlar bakın burada bir basamak hatası yapmış arkadaşlar. Bir basamak hatası. Yani burada normalde toplama yaptığımda arkadaşlar bakın toplama yaptığımda şurada 0 0 olması lazım değil mi? Yani arkadaşlar 2AB'ye bakın 2 tane 0 geliyor. Yani aslında aşağısı 200 tane AB oluyor arkadaşlar. Bakın 200 AB oluyor. Çünkü burada bakın AB'ye 2 tane 0 yanına gelmesi lazım. Çünkü burada sıfırlar arkadaşlar toplama yaptığınızda burada sıfırların olması lazım. O zaman siz arkadaşlar 200 AB yapacaksınız. O zaman 5AB ile 200 AB'yi topladığınızda kaç AB oluyor? 205 AB oluyor. Bu da arkadaşlar 4715'e eşit mi? 4715'i arkadaşlar hemen 4715'i buradan 205'e bölelim. Bakın arkadaşlar 2 kere 410 oluyor. Şöyle çıkarırsak 0. Buradan 6 oluyor. İnşallah işlem hatası yapmam. 605 oluyor. 3 ile genişletirsek arkadaşlar 3 ile genişletirsem 3 kere 5 15. Değil mi arkadaşlar? Şurada bir yerde işlem hatası yaptım. Şuraya yapalım. Burada hemen 4715'i şöyle 205'e burada bölelim arkadaşlar. Çünkü işlem hatası yaptım. 205'e bölüyorum. Arkadaşlar 2 kere olsa bakın 2 kere 5 10. Elde var 1. 2 kere 0 0. Elde var 1. Değil mi? 1 oldu. 2 kere 2 4. Çıkardığımızda arkadaşlar burası 1 oldu.
Burası 6 oldu. Burası 0 oldu. 615 oldu. Evet arkadaşlar işlem hatasını orada yapmışım. Yani 615 oldu. Demek ki AB sayımız arkadaşlar şu AB sayımız neymiş? 23. Sevgili arkadaşlar AB sayımız 23. Peki adam bana diyor ki doğru yapsaydı ne olurdu? Arkadaşlar işlemi doğru yapalım. Yani biz 23 ile 25'i çarpalım. Nerede çarpalım? Şurada çarpalım arkadaşlar. Şurada bir boşluk var. Hadi 23 ile 25'i çarpalım. Normalde çarpma işlemi yaparken şöyle renkli kalemimi alayım arkadaşlar. Hemen siyaha geçeyim. Çok kalemim var. Evet sevgili arkadaşlar 5 ile 3'ü çarpın 15. Elde var 1. 5 kere 2 10, 11. Bakın 2 ile 3'ü çarptığımda 6 yazmam lazım. 2 kere 2'yi çarptım 4 yazmam lazım. Topla bunları 5, 7, 5. Cevap 575 olacakken 4715 olmuş. Feci bir artış. Yanlışlık. Evet arkadaşlar kağıdımızı fırlatıyoruz. Evet arkadaşlar bakın bu çarpma işlemlerinde hata çok yapıldığı için bakın buraya birkaç tane daha koydum. Tam otursun istiyorum. Arkadaşlar bakın 4 ile AB'yi çarptığımda şurası 4AB olmuyor mu? Evet hocam 4AB oluyor. Peki 3 ile AB'yi çarptığımda 3AB olmuyor mu? Evet 3AB de burası oluyor. Biz adamın yaptığı hataya devam ediyoruz. 4 tane AB ile 3AB'yi toplayın. 7 tane AB oluyor. Bu da 210'a eşit mi arkadaşlar? Evet. 7'ye bölün. AB 30 çıkıyor. Hadi doğru sonucu yapalım. 30 ile 34'ü çarpalım. Bakalım cevap kaçmış? 4 kere 0 0, 4 kere 3 12. 3 kere 0 0, 3 kere 3 9. Toplayalım. 0, 2, 10. 1020 arkadaşlar. Bakın 1020. Eğer adam bakın işlemi doğru yapsaydı 1020 bulurdu. Kaydırmamış arkadaşlar. Bakın buna 4 ile ABC'yi çarptığında şurası 4ABC olacak. 3 ile ABC'yi çarptığında 3ABC de burası olacak arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar aslında 2 tane 0 gelmesi lazım. Bakın çünkü şurada 2 tane 0 olması lazım. Yani 300 ABC olacak. 300 ABC. Bakın pardon. Şöyle yapalım. 300 sevgili arkadaşlar 300 ABC. Yukarıda da ne var? 4 ABC. 4 ABC bu 31 0 0 8'e eşit. Arkadaşlar burada 304 ABC oluyor. Evet arkadaşlar şimdi peki biz burada 31 08 bakın 31 neyi böleceğiz arkadaşlar? 31 008'i 304'e böleceğiz. Hadi bölelim arkadaşlar şöyle bölelim. ABC eşittir. Arkadaşlar 31 008'i 304'e böldüğümde arkadaşlar kaç çıkıyor? Bakalım 102 çıkıyor arkadaşlar. Bakın 3 31 008'i 304'e bölün. 102 çıktığını göreceksiniz. Şimdi doğru işlemi yapalım. 102 sevgili arkadaşlar şuraya yapıyorum. 102'yi 34 ile çarpalım. 4 kere 2 8. 4 kere 0 0. 4 kere 1 4. 3 kere 4 3 kere 2 6. 3 kere 0 0. 3 kere 1 3. Topla bunları dostlinkler. 8, 6, 4 ve 3. Arkadaşlar 34, 68. Yani bakın sayımız ne kadar hatalı olmuş. Adam o kadar büyük hata yapmış ki Görüyorsunuz sayımız 3468 olması lazım. Evet arkadaşlar, çözümleme metodu, bu da üniversite sınavında çıkmış bir soru. Çok basit. Arkadaşlar ben bu 3 basamaklı sayıdan 2 basamaklı sayıyı çıkarıyorum bakın. Nasıl yapıyorum? Bunu açıyorum. 100A. Şöyle şuraya yapalım. 100A artı 10B artı 8. Eksi diyorum. 10A artı B diyorum. Şöyle kağıdım kaymasın arkadaşlar. 400. Bakın bunu da açıyorum. 490 artı B oluyor. 100A'dan 10A çıkarın 90A. Sevgili arkadaşlar 10B'den 1B çıkarın 9B. 8'i de bu tarafa atın 482 artı B. Arkadaşlar 90A artı 8B 482'ye eşit oluyor. Burada A'ya B'ye değer vereceğim. Ben A'ya 5 verirsem 450 olur. Buna da 4 verirsem 32 olur. A ile B'nin toplamı kaç olur? Hop 9 olur arkadaşlar. Kolay değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar burada konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.